Arkadaşlar merhabalar. Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emine Cansu Türkkan, Coşkunöz Eğitim Vakfı eğitmenlerindenim. Bugün sizlerle if, else, elif gibi koşullu durumlar hakkında örnekler yapacağız ve bu koşullu durumların mantığını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bugün if else durumlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Ne demek istiyorum? Aslında yazılımı yönlendirirken şu koşullarda bunu yapsın, bu koşullarda bunu yapsın gibi bizim yön verebileceğimiz kısımlar için biz if else durumlarını kullanıyoruz. Burada sizin daha iyi anlayabilmeniz için bir örnek vermem gerekiyor. Hemen bir örnek üzerinden düşünelim. Mesela şöyle yapalım. A bir tek sayıysa yazılım A bir tek sayıdır yazsın. B bir çift sayıysa yazılım B bir çift sayıdır yazsın. Peki biz bunu en iyi şekilde nasıl e, yazabiliriz? Burada tek mi çift mi olduğu konusunda arkadaşlar bizler bir karara varırken modüler aritmetik kullanıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Bir sayıdan kalan kısmı bana veren kısım modüler aritmetik. Yani ben A sayısının mod ikide karşılığını aldığımda çıkan sonuç A sayısının bana çift mi tek mi olduğunu verecek. Şimdi bir örnek yapalım. Arkadaşlar A eşittir. Buna ne demiştik? Assignment demiştik. Değil mi? Eşit buradaki ifade. A eşittir dokuz ve B eşittir kaç olsun? sekiz. Burada arkadaşlar ben yazdırırken bakın mod kısmını alacağım şimdi. A'nın burada yüzdelik işareti kullanıyoruz mod alırken. yüzde iki yani ikiye bölümünden kalanı ben bulmak istiyorum bu kısımda. Ve aynı şekilde B'nin yüzde ikiden kalan kısmını bulmak istiyorum. Buradaki yüzde ifadesi bana mod, modunu aldırmamı sağlıyor. Şimdi burada bunu yazdıralım arkadaşlar. A'dan bir gelmesini bekleyeceğiz değil mi? dokuz bölü iki bir. B'den ise sekiz bölü ikiden sıfır gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dokuz bir tek sayı olduğu için ikiye bölümünden kalan bir oldu. sekiz bir çift sayı olduğu için ikiye bölümünden kalan sıfır oldu. Burada A'yı dokuz atadık, B'yi sekiz atadık ve A ve B'nin modunu aldık. Şimdi arkadaşlar if else döngüsüyle biz bu kodu nasıl yazarız bunu görelim. Hemen yazıyoruz. If A yüzde arkadaşlar ne demiştik? Modunu aldırıyor. iki. Burada en önemli kısım eşit eşit kullanmamız arkadaşlar. Buradaki bu eşit eşit aslında ilişkisel operatörler olarak geçen bu matematiksel işlemler, işte büyük eşit, küçük eşit gibi. Buradaki eşit eşitin anlamı arkadaşlar aslında kontrol sağlamak. Yani A'nın ikiye bölümünden kalan sıfır mı acaba? Mı acaba anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim, daha net anlayacaksınız.
Burada iki noktamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Yoksa hata verecektir. Sonra diyoruz ki eğer iki bölümünden kalan sıfırsa print parantez içi bu bir çift sayıdır. Peki eğer değilse ne olacak arkadaşlar? Bu bir çift sayı değilse ne olacak? Else diyoruz arkadaşlar. İki nokta yine. Print parantezimizi açtık. Bu bir tek sayıdır diyoruz. Bir de burada a'yı tanımlarsak arkadaşlar istediğimiz sayıları deneme şansımız olacak. A eşittir üç diyelim mesela. A eşittir üçte ne olacak? Bu bir tek sayıdır yazdıracak. Peki A eşittir sekiz desek ne yazdırıyor? Bu bir çift sayıdır yazdırıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada modüler aritmetikle yani modla bir sayının tek mi çift mi olduğunun karşılığını alabiliyoruz. Peki farklı durumlar olsa, yani burada iki farklı durum üzerinden konuştuk. Üç farklı durum üzerinden konuşsaydık nasıl olacaktı? Üç farklı durum aklınıza ne geliyor? Ne örnekleri var mesela? Eğer e, kırmızı ışık yanıyorsa dur, sarı ışık yanıyorsa bekle, e, yeşil ışık yanıyorsa geç. Mesela trafik lambalarından bir örnek yapalım. Burada üç farklı durumu ele alacağız. Ne diyoruz arkadaşlar? Kırmızıysa dur, sarıysa bekle, yeşilse geç, değil mi? Üç farklı durum. Hemen yazalım. If ışık eşit eşit. Burada yine bakın bizim matematiksel işaretlerimizden birini kullandık. Tırnak açmamız çok önemli burada. Kırmızı, değil mi? Burada bunu yazdık. Noktalama işaretimizi unutmamamız gerekiyor. Eğer ışık kırmızıysa biz ne yazdırıyoruz? Print diyoruz. Ne diyecek bize? Dur. Değil mi? Eğer kırmızı yanmıyorsa arkadaşlar burada diyoruz ki elif ışık yine eşit eşit, tırnağımızı açmamız çok önemli. Burada sarı yansın arkadaşlar. Sarı yanıyorsa bize print ne diyecek? Bekle. Değil mi? Bekle de dedi. Peki eğer yeşilse ne olacak? Yine elif diyoruz arkadaşlar. Işık eşit eşit. Burada yine e, tırnağımızı açtık. Ne diyoruz? Yeşil, değil mi? Eğer yeşil yanıyorsa benim ne yazdırmam gerekiyor? Print geç. Üç farklı durum için şimdi yazmış bulunduk arkadaşlar. Bir de bizim burada hangi ışık renginde olduğumuzu belirtmemiz gerekiyor. Çünkü şu an sadece durumları yazdık. Bizim değişkenimiz neydi? Işıktı değil mi? Işık eşittir. Burada ne yansın? Kırmızı yansın. Bakalım şimdi yazılım ne cevap verecek? Gördüğünüz gibi dur yazdırdı arkadaşlar. Sarı olsaydı ne yazdıracaktı?
Bekle yazdırdı. Yeşil olsaydı ne yazdıracaktı arkadaşlar? Geç yazdıracaktı. Gördüğünüz gibi bizler sadece if else e, kullandığımız zaman iki farklı durumda kalmıyoruz. İstediğimiz kadar farklı durum için kullanabiliyoruz. Burada da bizler trafik lambası için bir örnek yaptık. Peki arkadaşlar, buradaki durumlardan hiçbiri olmasaydı, yani kırmızı, yeşil ve sarı ışık yanmasaydı ne olacaktı? Burada çıktı olarak bize ne verecekti? Böyle durumlarla karşılaşacağımız için arkadaşlar her ihtimale karşı buraya bir e, garantileme kodu gibi bir kod yazıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Bu kullanıcı girişlerinin olduğu kısımlarda oluyor genellikle. Bizim kod bloğunda e, giriş, giriş olarak söylemediğimiz kısımları kullanıcı girebiliyor. Burada bu durumu engellemek amacıyla else diyoruz arkadaşlar. Print eğer bizim istemediğimiz herhangi bir durum olursa girilmedi yazsın. Kod üzerinden bakacak olursak arkadaşlar, ışık eşittir kırmızı. Işık gerçekten kırmızı mıdır? Evet. Evet olduğu için arkadaşlar buradaki kod bloğuna giriyor ve dur yazdırarak çıkıyor. Peki ışık sarı olsaydı arkadaşlar ne yapıyordu? Burada hiyerarşik yapıda düşünmek çok önemli arkadaşlar. Işık sarı değil mi? Buraya girdi ışık. Işık sarı ve sarı mı? Hayır, burada sarı değil. Bu, bu kısımdan çıktı. Alttakine geldi. Sarı eşit midir sarıya? Evet. Burada artık o zaman bu kod bloğunu yazdıracak. Alt kısımdaki kod bloğuna geçmiyor arkadaşlar. Çünkü artık burada sarı yazdırdığı için çıkmış oluyor. E, bu döngüden çıktığı için alt kısımlara hiç ihtiyacı bile olmuyor. Burada bu çok kritik bir kısım. Çünkü bunları blok blok düşünmek çok önemli arkadaşlar. Eğer peki biz sarı, kırmızı ya da yeşil yazdırmasaydık, işte B yazdırsaydık arkadaşlar, ışık eşittir B. Bu sefer ne olacaktı arkadaşlar? Girilmedi yazdı. Gördünüz mü? Çünkü kırmızı, sarı veya yeşil gibi bir durumu kapsamıyor. Ve bizim e, buraya tanımlamadığımız bir durum ve tanımlamadığımız durumlar için biz buraya print girilmedi diye bir e, kod atadık. Yani bunu çalıştırdığımızda ışık B ya da ışık olala diyelim. Olala. Işık olala olduğu zaman yine arkadaşlar girilmedi yazdırıyor. Buradaki kritik kısımlar bunlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle trafik lambaları hakkında bir örnek yaptık. Bu örneği if, else, elif gibi kısımlarda nasıl kullanırız bunu gördük. Çift sayılar, tek sayıları işledik. Bu gibi videoların devamının gelmesi için Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.